Arkadaşlar siz nemişsiniz ya? Bir saat içinde nasıl 80 yaptınız? Bir saat içinde nasıl 80 yaptınız görüntülemeyi? Neyse. Tam 80 oldu. Hatta 5 dakika geçti 75'ti. 5 dakika geçti 80 oldu. Bu ne? 5 dakika ne abi? Bir dakika geçti 80 oldu. Neymişsiniz abi siz? Günde 2 kere otobüs videosu mu çekeceğim? <laughs> Şaka yapıyorum. Bunda 100 izlenirse yeni bölüm 3. Bu bölüm 3, bölüm 4 gelecek. 100 izlenirse. Kız kız. Kariyer. Kariyer. Tamam. Yapacak bir şeyimiz yok. Direkt sefer oluştur. Bu sefer Tekirdağ'dan Kocaeli'ne. Değişiklik yapalım. Bu sefer hamburger, pizza, kola, kahve. Tamam. İki kere basabiliyor muyum? Onayla. Tamam. Bu sefer hava rastgele değil. Hafif yağmurlu, sağanak yağışlı, su kar, kar fırtınası, sisli, yoğun, toz fırtınası. Toz fırtınası. Evet. Havada toz fırtınası var. Biletleri 35'e çek. Hadi lan. Daha çok sevsinler beni diye 20'ye çekiyorum ben. Toz yağmuru. Bari toz yağmurunu tutuyoruz. Az para versinler bari. Toz yağmuruna tutacaksınız. Gerçekten nasıl bir şey olacak haberim bile yok. Aşırı ne olacağını da haberim yok vallahi. Sefer hazır. Toz fırtınası. Düşünsene. Toz fırtınası hayvan gibi oluyor ve dışarı doğru genişliyor. Ondan sonra dünyanın halkası oluyor. Di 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 di.
Mr. Basics. Hadi ya, kaç dakika geçti? 3 dakikadır yüklenmeyi bekliyorum. Bayağı top fırtınasıymış. Oğlum ben daha büyük bir şey bekliyordum. Bu ne lan? Öyle bir şey. Tamam, bu ikisini açayım yeter. Çalıştır. Yürü gidiyorsun. Şunu şuraya çek. Hatta şu köşede hiçbir şey yapmıyorsun. Vurma, yavaş. Dur bir saniye. Telefon ters mi tutuyorum ben? Yok, düz tutuyormuş. Nerede? Doğru yandan mı tutuyorum? Olmamış. Bismillah.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Çek. Aslında Lux yazıyor lan.
Rota oluşturuldu.
Kapa şurayı. Haydi bismillah gidiyor. Toz fırtınası dedi. Uçacak böyle tozlar. Öyle bir şey zannettim ben. Neymiş? Toz fırtınasıymış. Bu nasıl toz fırtınası?
Rota oluşturuldu.
Vurmadım. Yürü. Uç uç. Şu otobüsün önüne kır. Oh, me hand. Dün dü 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 dü. Abi 2 saniyede acıktınız mı? Otomatik. Auto. Tam 80'e gitsin diye şey yaptım. 85'e çektim. Ama 85'te diyor.
Lan yanlış yol. İşte geliyor. Özel harika. Ne yaş? Allah! Boş ver gerize. İnşallah arkamda bir şey yoktur. Yok mu? Ananı. 100 artı. Ne yaptım da böyle oldu? Düşünsene, otobüsü sürüyormuşsun ve şoför uzaylı çıkıyormuş. Ananı. Bas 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 bas. İnşallah yanlış yoldan gitmemişim. Gitmemişim, tamam. 80 birazcık az geldi galiba. İşte geliyor. Özel hareket. Fulle fulle fulle. Ben bile elimle basıyorum. Hem otomatik hem de orijinal, yani normal. Hem otomatik basıyorum hem de normal basıyorum. Açıyorum. Yavaş yavaş olur. İşte geliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Hala 100 artı. Hala 100 artı. Bizim araba niye gitmiyor? Arkamda araba yok inşallah. Yokmuş. P'ye takmışım. Yürü lan. O devreye gelince ben paniklik peki. Evet.
Şöyle. Durun. Yavaş geçelim. Yavaş yavaş. O sırada polise yakalanıyormuşum. Bas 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 bas. Hemen efendim. Öncekine birazcık kötü gittik ama. Abi şu an 85 kişi izlemiştir o videoyu. Abi bu oradaysa bunu da şuraya koyun yani. Orada ne arıyor? Ana ben burayı biliyorum. Ana. Sarı kırmızı stadyum. Telif yemesin diye Galatasaray demiyor. Galatasaray stadyumunun yanına geçiyorum. Sarı kırmızı stadyumu. Viraja yavaş gir. 80'le giriyorum. Viraja yavaş gir deyip 80'le girmem peki. Bas bas. Her yerden tanırım ben buraya. Bas. 90-91 mi? Çek 100'e. 120. Hemen efendim. Onda şey oldu. Yanlışlıkla yanlış şeylere bastım. O yüzden. Açmışım şunu şu kadar çek. Ananı. Mala bak. Niye dibimden geçiyor? Polis, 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 polis. İnşallah ceza yemem. 110'la gittiğim için. Açıyorum.
Orada uçar mıyım acaba yüzde gidince? Abi! Abi! Sollama. Ki. Abi sürttüm sürttüm. Ölmek için çok gencim demeyin. Sürttüm. Düşünsene. Tabii ki de açıyorum. Düşünsene. Şey oluyormuş. Gözümü kapatıp bütün yolları geziyormuşum böyle.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Bu sağdan. Durmaya gerek yok da hocam yolun ortasında. Ha, 48 kilometre kalmış. İnşallah çarpmam bir yere de. Kopya vermem. Silgi vermem. Kopya vermem. Silgi vermem. Kağıt vermem. Ümit hiç vermem. Su versen yeterdi ya. Hemen efendim. Hemen efendim. Oldu. Abi ikide bir short izliyorum. <laughs> Birazcık bekle oldu. <laughs> Hep kaydırıyorsun yolcu. Hep kaldırıyorum biraz, biraz da dinlen yolcu. <laughs> Otobüs yolcusu mu? Allah! İnşallah doğru yerden çıkmışımdır. What the what the? Önümü kırmazsın inşallah. Ha, geldik. 14 kilometre açıyorum. Şimdi ben okula gideceğim. Bunu da aç. Şonuş. Kapa. Evimi de gazdan çektim. Allah! Yavaş geç.
Varış noktasına ulaştınız.
Baş noktasına ulaştınız. Ha, park. Parke. Parke. <laughs> Parke. Yavaş! Ne bağırıyorsun?
Oğlum. Oğlum içine edildi. Hayır. Hayır. Gelir. Geçemek şey yapmam. Oğlum bu ne? O ne alaka? Başarılı 4 yıldız mı? Nereden 4 yıldız? Nereden 4 yıldız? Yürü git. Yürü git. Allah belanı ver. 5 yıldız versen ne oluyor lan? Manyak. Var ya şimdi. Allah. Bir de otobüs geldi. Evet. Bu kadar da. Haydi bye bye. Görüşürüz.